Şöyle. Çumbi. Başla. Devam. Devam. Bir şey yok, devam. Evet. Aferin Deniz Ali. Hadi Ali. Ali yan durma Ali. Ali aşağıya değil, Ali yukarı kaldır. Heh. Devam. Ali solunu da kullan ha. Devam. Devam. Arkaya vurma yok. Evet. Aferin. Devam. Evet. Devam, devam. Gelirken bak. Geliyor ya, geliyor bak. Geliyor. Gel. Gel. Hop. Hemen ayağınla bak, şey yap. Baskı yap. Kaçma. Evet. Devam. Hadi Ali sen de. Ali yukarı kaldır. Kalkmıyor mu ayaklar? Heh. Heh, sen de. Yumruk bak. Orada yumruk mesafesi var. Evet. Var o şu. Gel.
Hocam nereye?